Yeni bir podcast'ten herkese merhaba. Sahte reçete olayıyla birlikte mahkeme haberleri nasıl vermeli tartışmaları yine gündeme geldi. Zaman zaman bu türlü olaylar baş gösterdiğinde topluma mal olmuş, tanınmış insanların mahkemeye çıkarılmasıyla birlikte bu tartışmalar alevleniyor, sonra unutuluyor. Şimdi bu tartışmalar başlamışken ben size bu konuda ne düşündüğümü anlatacağım ve biz bağımsız gazete olarak ne yapıyoruz? Yaşanmış bazı öyküler eşliğinde anlatacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Sahte reçete yolsuzluğu son günlerde toplumda en çok konuşulan konulardan birisi. Ancak bu yolsuzluk kendi içinde bir takım farklı olaylar barındırıyor. Ben şimdi olayın kendisiyle ilgili kendisi olayı neden patlak verdi, nasıl oldu, ne oldu o konuları anlatacak değilim sizlere. Ben bu haberlerin verilmesiyle ilgili yaşanan tartışmalara dikkat çekeceğim ki bu insanların şu anda yüzlerinin açık, isimlerinin de açık verilmesi medyada büyük eleştiri alıyor. Toplumdan elleri kelepçeli, yüzleri açık ve sosyal medyada da bu insanlara karşı, bu zanlılara karşı bir linç girişimi var. Halbuki aslında bu insanlar henüz zanlıdır. Mahkemeye çıkarılan eczacılar, hekimler ve bir şekilde o belgelere imza atan, yani suça ortak olduğu iddia edilen diğer kişiler henüz suçlu değildir. Zanlıdırlar. O nedenle bu haberleri yaparken aslında medyanın da sorumlu davranması gerekiyor. Bu konuda köşe yazısı da yazmıştım hafta içerisinde. Zaman zaman televizyon programlarında da bunlardan bahsediyorum. İnsanlar bizi de arıyor. Reçete yolsuzluğu çerçevesinde tutuklananların ismini neden açık yazmıyorsunuz? Baş harflerini veriyorsunuz. Fotoğraflarda neden yüzlerini kapatıyorsunuz diyorlar. Çünkü medyanın büyük bir bölümü onlara açık veriyor. Bir ikisi dışında bizimle birlikte sanırım iki kurum kapalı veriyor isimlerini bu zanlıların ve fotoğraflarını da yüzlerini, fotoğraflarda yüzlerini de buzlaştırıyor.
Başka yayın organlarının zanlıların isimlerini açık verdiğini, fotoğraflarda yüzlerini kapatmadığını belirten okurlarımız, Bağımsız Gazete'nin böyle kapalı vermekle açık verenlerin geride kaldığını söylüyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz tüm mahkeme haberlerini böyle veriyoruz. Yaptığımız uygulama son günlerde çok tartışılan reçete yolsuzluğu haberlerine özgü değildir. Bağımsız Gazete'yi kurarken böyle bir karar almıştık. Mahkemelerde suçu tespit edilene, yani suçlu bulunana kadar, ki bunlar arasında suçsuz bulunanlar da vardır. Suçsuz bulunabilir çünkü. Mahkemeye çıkarılan herkes bizim için yalnızca zanlıdır ve masumiyet karinesi çerçevesinde onları korumaya karar verdik. Yani Bağımsız Gazete'yi kurarken bu ilkeyi benimsedik. Bizim gibi birkaç kurum daha var bu ilkeyi benimseyen, uzunca zamandır da uyan. Masumiyet karinesi, yani aksi ispat edilinceye kadar kişinin masum sayılma hakkını temin etmek demektir. Masumiyet karinesini biz uydurmadık. Evrensel bir yargı doktrinidir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde yer almaktadır ve birçok ülke de bunu anayasasına almıştır. Ve eskilere gidecek olursak ben de mahkeme muhabirliği yaptım ama meslek hayatımda en sevmediğim görevlerden birisidir. O mahkeme koridorlarında yürüyen insanlarla göz göze gelmek, fotoğraflarını çekmek hep zoruma gitmiştir maalesef. Her zaman onlarla empati yapmaya çalıştım. O koridorlarda yürüyen ben ya da bir yakınım olsa ve muhabirler şakır şakır fotoğraflar çekse nasıl olurdu diye hep düşündüm. Ve bu düşünce bende dehşet bir duygu uyandırdı. Dehşet bir duyguya kapılırdım bunu düşündükçe. Nitekim mahkeme muhabirliği yaparken arkadaşlarımı, tanıdıklarımı da fotoğraf çekmek zorunda kaldım ve bu bende bir suçluluk duygusu yarattı. Yani ben görevimi yapıyordum ama yine de gerçekten zor bir durumdur. Yönetici olduktan sonra da muhabirlerimi mahkemeye gönderdiğimde buna benzer bazı olaylar oldu geçmişte. Kısa süre sonra ağlayarak gelen bir muhabirim onu göreve gönderdikten sonra çekemedim abi çünkü mahkemeye çıkarılan en samimi olduğum çocukluk arkadaşımdı dedim. Bu durumda ne diyebilirdim ki ona? Görevindir yapacaksın mı deseydim. İş yaşamında zaman zaman bu tür şeylerle karşılaşıyoruz ve ben hep diyorum ki özellikle bu gazetecilikte insan olduğumuzu hatırlamamızda fayda vardır. Yani bazen haberi kaçırabiliriz ama haberi kaçıralım ama insaniyet namına bunu kaçırmış olalım diyorum. İnsan olduğumuzu unutmadan tabii ki.
Suçlanarak mahkemeye çıkarılan ama dava sonuçlandığında suçsuz bulunan insanlar biliyorum. Daha önce çalıştığım kurumlarda mahkemeye çıkarılan, mahkeme koridorlardan yürüyen kişilerin yüzünü ve ismini kapatma çabalarım hep sonuçsuz kalmıştı. Hep bu konudaki isteğim durup dururken yıllarca açık verilirken niye kapatalım? Anlamsız bir istek diye karşılanmıştı. Ama biz yeni kurduğumuz Bağımsız Gazete'de, Bağımsız Medya grubunda bir karar aldık. İlk aldığımız kararlardan birisi de bu oldu. Kesinlikle mahkeme suçlu bulmadıkça kimsenin fotoğrafta yüzünü ve açık ismini yayınlamayacağız. Ancak mahkemeye çıkarılan trafik kazası zanlıları konusunda bunu köşe yazımda da anlatmıştım. Arkadaşlarımız onlara açık verelim diye ısrar etmişlerdi. Mantık da şuydu: zaten kaza olur olmaz polis isimleri açık veriyor. Mahkemede neden biz ismini ve fotoğrafını kapayalım diyorlardı. Yani trafik kazası olunca polis zaten anında açıklama yapıp isimleri veriyor. Sonrasında kapatmak anlamsız gerekçesiyle arkadaşlarımız ısrar etmişti açık verin diye. Ben de buna da itiraz etmiştim. Bunu anlatamayacağız okurlarımıza. Kimisi açık, kimisi kapalı kimisini açık, kimisini kapalı veriyorsunuz diyecekler dedim. Tepki göreceğiz dedim ama öyle devam ettik. Bir süre sonra tam da dediğim oldu. Yine medyadan bir arkadaşımızın yakını bir trafik kazasına karıştı. Kazada ağır yaralılar var diye tutuklandı, mahkemeye çıkarıldı. İşte ismi ve fotoğrafı açık olduğu için eleştiri aldık. Hem de bu trafik kazaları ayrıntısını medyadan arkadaşımıza bile anlatamadık. Azılı suçluların yüzünü ismini kapatıyorsunuz. Benim eşiminki bir trafik kazasıydı, onunkini açık verdiniz diye bize tepki gösterdi. Bize kırıldı. Başkaları da anlayamadı o ince ayrıntıyı ve istediğinizi açık, istediğinizi kapalı veriyorsunuz dediler. Ben demiştim anlatamayacağız diye ve anlatamadık. O gün karar aldık. Ne isterse olsun mahkemeye çıkarılan herkesin mahkeme tarafından, yani herkes mahkeme tarafından suçlu bulunmadıkça ismini, fotoğrafını açık vermeyeceğiz. Eşi trafik kazasından dolayı, yani bunu yaptık da tabii ki. Şu anda öyle yapıyoruz. Bahsettiğim şu eşi trafik kazasından dolayı mahkemeye çıkaran arkadaşımızı da haklı buldum aslında. Bizzat kendim özür diledim kendisinden. O olaydan sonra mahkemedeki trafik kazası meselelerini de kapalı vereceğimizi söyledim. Bunları anlatıyorum çünkü nereden nereye buralara geldik, neden böyle yapıyoruz? Arada düşünemediğimiz şeyler olduğunu, aslında onların da mağduriyet yarattığını ama biz o hatalarımızdan da döndüğümüzü anlatmak için. Reçete yolsuzluğu zanlıların isimlerini ve fotoğraflarını neden açık vermediğimizi soran arkadaşlarımıza da bunları anlayabilsin diye biraz ayrıntı vererek girmek istedim konuya.
Yani başta bize başka yayın organları açık veriyor, siz kapattığınız için onların gerisinde kaldınız diyorlar ya. Ben de diyorum ki olsun, varsın biz o konulara da onların gerisinde kalalım. Biz bir ilke ortaya koyduk ve ne isterse olsun ona uyacağız. Yani benim dediğim bu. Beni arayanlara bunu söylüyorum. Bugün aynı evde 3 kişi yaşasa, bu örneği çok veriyorum. 3 kişiden birisi evde ciddi oranda uyuşturucu saklasa, ikisinin bundan hiç haberi olmasa da polis eve baskın yaparsa ilk etapta üçünü de alıp karakola götürür. Muhtemelen üçü de mahkemeye çıkarılır. Biz de onların isimlerini yazarsak, fotoğraflarını yayınlarsak ne olur? Tabii ki hiç suçu olmayan iki insan var ortada ve onları damgalarız. Halkın gözünde küçük düşürürüz, mağdur ederiz. Böyle çok olaylar oldu. Düşünün o üç kişiden biri benim diyelim. Arkadaşlarımla birlikte yaşıyorum, iki arkadaşımla. Hiç haberim yok. Beni de alıyorlar, o koridorlarda yürütüyorlar ve beni gören, aa Ali Baturay'a bak hiç beklemezdik, uyuşturucu işine karışmış diyebilirler. Ben bunu düşünüyorum yani. Böyle, böyle düşünüyorum ve o yüzden kapalı vermemiz gerektiğini söylüyorum. Basit olarak anlatmak gerekirse. Geçmişte bir bankadan ciddi miktarda para çalındığında oradaki security'ler, bekçiler, korumalar tutuklanmış, günlerce mahkemeye çıkarılmıştı. Ve bu insanlar günün sonunda suçsuz bulundu. Ama hem o ilgili kurum tarafından işten çıkarıldılar. O yetmedi. Bu insanların akrabaları, eşleri falan vardı. Onları da işten çıkardılar. Ne? Hırsızların, soyguncuların akrabasıdır diye işten çıkarıldılar. Günlerce fotoğrafları yayınlandı gazetelerde. Koca koca fotoğrafları, isimleri yayınlandı. Ve günün sonunda da masum bulundular. Suçlu olmadıkları ortaya çıktı. Bu kişilerden birisi benim berberimin kardeşiydi. Bir gün berberime gittiğimde karşıma çıktı ve bana dedi ki, ah abi ah dedi, mahvettiniz bizi. Günlerce yüzümüzü yayınladınız, ismimizi yayınladınız dedi. O dönemki çalıştığım gazete çünkü yayınlıyordu isimleri açık ve fotoğrafları da. İnsanlar bizi dedi hırsız olarak görüyor. Evet beraat ettik, bir haber yaptınız ama onu kimse okumadı dedi. Biz insanların gözünde, insanların hafızasında hırsız olarak kaldık. Ben iş arıyorum dedi, gidiyorum ve insanlar beni görür görmez diyor, şeytan görmüş gibi oluyor. Anlatıyorum, gösteriyorum, elimde belgem var. Ben beraat ettim, ben suçsuz bulundum diyorum, suçlu bulunmadım diyorum. Ama insanlar yine de beni işe almak istemiyor dedi. Ne kadar bizi ne kadar mağdur ettiğinizi biliyor musunuz dedi. Çok iyi bir işim vardı. Sırf o yüzden işten atıldım, iş bulamıyorum ve sokaklarda sandviç satıyorum dedi. Bu beni gerçekten çok etkilemişti.
Ona orada özür dilemiştim tabii ki. Ne faydası var bilmiyorum. Ne kadar faydası olur. Onu anladığımı söylemiştim. Ama o yüzüme bakarak beni anlasaydınız, anlayabilseydiniz gazetenizde böyle yayınlamazdınız dedi. Çok içime oturmuştu bu gerçekten. Halen de etkileniyorum yani bundan. Çok etkileniyorum. Ve aklıma geldik sonra da üzülüyorum. Yani bu mahkeme haberlerinde insanların yüzünün fotoğraflarda açık, isminin de açık verilmesinin ne kadar sakıncalı olduğunu anlatmak için size bu hikayeyi anlattım. Yine geçmişte bir cinayet olmuştu. Bir kuyumcu muydu? Sanırım kuyumcuydu ya da dövizci şeysiydi sanıyorum. Dövizci cinayetiydi yanılmıyorsam. Orada da o kişi öldürülmüştü ve polis doğal olarak evde öldüğü için, evinde ölü bulunduğu için, cinayete kurban gittiği için doğal olarak belki polisin görevi böyle. O kişinin aşçısını, temizlikçisini, bahçıvanını, şoförünü, yani yanında çalışan herkesi tutuklamış ve mahkemeye çıkarmıştı. Bir şekilde polis o kişiler oradayken o insanın öldürülemeyeceğine kanaat getirdi o dönem ve bilgileri olabileceğini, onu öldürmüş olabileceklerini düşündü ve bu insanların tümünü mahkemeye çıkardı. O dönem çalıştığımız bir abimiz, bir yöneticimiz, benim üzerimde müdürüm olan bir kişi, fotoğraflar geldiği zaman fotoğrafları gazeteye yayınlayacağız. Bak dedi, görün bunlar hepsi katil, yüzlerinden belli, nasıl da bakıyorlar dedi. Ben itiraz ettim, yapma abi dedim. Yani bu insanların yerine koy kendini dedim. Patronumuz öldürüldü. Sevdiğiniz bir insan öldürüldü. Yanında çalıştığınız bir kişi öldürüldü. Sevdiğiniz bir insanın öldüğüne mi üzülesiniz? İşsiz kaldığınıza mı üzülesiniz? Çünkü adam öldü, işinizden olacaksınız. Yoksa bu sevdiğiniz insanla ilgili katil muamelesi görmeye mi üzülesiniz? Siz olsanız dedim, ben olsam dedim, mahkemede yüzümüz nasıl olur acaba? Gülebilir miyiz mahkemede? Asık olmaz mı suratımız? Tedirgin olmaz mı? Fotoğraflarımız çekilirken, bize katil damgası vurulurken biz tedirgin olmaz mıyız? O ifadeyi taşımaz mıyız dedim. Lütfen öyle söyleme dedim. Ama o yok yok dedi, belli, bunların yüzünden belli dedi. Göreceğiz dedim. Bakalım ileride siz mi haklı çıkacaksınız, ben mi haklı çıkacağım diye.
Başka gazeteler neler yaptı? Koynunda yılan besledi diye manşet atanlar mı istersiniz? Katiller çalışanları çıktı diye yazanlar mı istersiniz? Neler neler. Biz ne yapmıştık o dönem? Bizim gazetemiz. Biz aslında bir şey yazmamıştık ama insanları tek tek o asık suratlarıyla böyle yani normal bir haber verdik ama o kadar suratlarını ön sayfada tek tek verdik ki yani işte suçlu bunlardır der gibiydi o da bence. Nitekim bu insanlar gazeteleri mahkemeye vermiş ve hatırladığım kadarıyla kazandıkları davalarda olmuştu. Çünkü neden? Çünkü o insanlar suçsuz bulunmuştu. Aşçısı, temizlikçisi, bahçıvanı, şoförü, sanırım bir ya da iki çalışanı daha vardı. Tümü suçsuz bulundu. Tümünün de bu cinayetle ilgisi olmadığına karar verdi mahkeme. Ben bu kişiler suçsuz bulunduğunda Ankara'daydım. Babamın bir rahatsızlığı nedeniyle İbn Sina Hastanesi'ndeydim. Haberi internetten gördüm. Hemen Kıbrıs'ı aradım, müdürümü aradım. Dedim ki nasıl abi? Nasıl? Hepsi de suçsuz bulundu. Hani de yüzlerinden belli oluyordu. Evet haklısın dedi bana müdürüm. Sen haklı çıktın. Gerçekten de düşündüm dedi. Gerçekten de o koridorlarda suçlu damgası yiyerek yürümek, hele de cinayet zanlısı olmak gerçekten zor bir şeydi. Sen haklı çıktın dedi. Evet, ben ön yargılı değilim ve önceden işte size anlattığım bu hikayelerdeki gibi hep önce suçsuz olabileceklerini düşünüyorum. Hep suçlu. Bir polis değiliz çünkü. Evet, gazeteciler de şüpheleri vardır. Evet, gazeteci şüpheli olmalıdır. Şüphelendiğiniz yerden, meraklı olduğunuz yerden, kafanızı kurcalayan yerden haberler çıkar. Şüphelenmeyen gazeteci zaten iyi bir gazeteci olamaz. Kuşkulanmayan, bir yerden koku çıktığını fark edemeyen gazeteci gazeteci olamaz. Ama bu şekilde de ortada somut insanlar, somut olarak insanlar varken de direkt onları ön yargılı bir şekilde suçlu göstermek de gazetecilik değildir tabii ki. O nedenle mahkemeye her çıkan kişiyi suçlu görmüyorum. Ve görmemek, onu görmemek gerekir, deşifre etmemek gerekir. Her mahkemeye çıkan kişiyi direkt suçlu görmek, deşifre etmek, bazı kişilerin onlara karşı nefret duygularıyla ve linç kültürüyle yaklaşması doğru değildir. Maalesef doğru değildir ama bunlar yapılıyor. Sahte reçete olayıyla ilgili tutuklamalar var.
Mahkemeye çıkarılıyorlar. İşte her gün yeni halkalar ekleniyor buna. Bu kişiler henüz suçlu değildir. Suçlu olup olmadıkları mahkeme sonucunda belli olacaktır. Lütfen herkes bunu unutmasın. Aralarında suçlu bulunan ya da bulunmayan çıkabilir. Bu mahkeme sonucunda göreceğiz. O nedenle hem medyanın hem de tüm vatandaşlarımızın sağduyulu, temkinli, çok dikkatli olması gerekmektedir. Kimseyi saklama niyetinde değiliz. Yani biz bağımsız gazete olarak birini saklamak ya da birini savunmak niyetinde değiliz. Evet, aralarında tanıdıklarım var, bildiklerim var, sevdiklerim var ama bu hiçbir şeyi değiştirmez. Eğer suçluysalar günün sonunda biz onların suçlu olduğu haberlerini de yazacağız. Eğer gerçekten bir vurgun varsa, ki olduğu görünüyor, bazı belgeler, bilgiler var. Bunun ortaya çıkarılması, derinlemesine soruşturulması, sonuna kadar gidilmesi, kimsenin kullanmaması gerektiğini biz de yazdık. Denetim özürlü devlette bu olayların sıkça olduğunu, bu operasyonun da ciddi sonuçlar ortaya çıkabileceğini biz de belirttik. Biz bununla ilgili mahkeme haberlerini yayınlıyoruz. Ama bu haberlerde kişilerin isimlerini açık vermiyor, fotoğraflarda yüzlerini de kapatıyoruz. Ne isterse olsun böyle yapmaya devam edeceğiz. Başkaları zaten açık veriyor. Sizin böyle yapmanız anlamsız diyorlar bize. Desinler, varsın desinler. Biz kendimizi başkalarına göre ayarlamıyoruz. Doğru bildiğimizi, doğru olduğuna inandığımız şeyleri uyguluyoruz. O mahkeme koridorlarında herkes yürüyebilir. Herkes yargıcın karşısına çıkabilir. Biz de, siz de, bir yakınınızda. Medyada boy boy fotoğraflarınız deşifre edilmiş isminiz olmasını ister miydiniz? Kendinize olmasını istemediğimiz şeyleri başkası için neden isteyelim? Biraz empati yapabilirsek sanırım birbirimizi daha iyi anlayacağız. Bugün ayrıca sahte reçete haberleri konusunda Medya Etik Kurulu da bir açıklama yaptı. Güzel bir açıklama yaptı. Söz konusu olayla ilgili haberlerin bir kısmının basın meslek etiği dikkate alınmadan yayınlandığının gözlemlendiğini belirttiler. Ve gazetecileri masumiyet karinesine saygılı yayın yapma konusunda hassasiyet göstermeye devam etti Medya Etik Kurulu. Medya Etik Kurulu yaptırımı olan bir kurum değildir ama yanlış yapanı deşifre eden bir oluşumdur. Etik kurallara önem veren, kendisinin isminin bu şekilde deşifre edilmesinden rahatsız olan kurumlar gerçekten de Medya Etik Kurulu'na saygılı davranıyor ve onun uyarılarına uymaya çalışıyor.
Biz Medya Etik Kurulu tarafından uyarılmayı örneğin hakaret sayarız kendimize, zulm sayarız ve o nedenle etik kurallara insanların haklarını yememeye, onları mağdur etmemeye çalışıyoruz. Kurul, gazetecilerin bu tür haberlerde zanlıların açık isim ve fotoğraflarını kullanmasının, yani kullanmamasının daha doğrusu ilkeli yayıncılık açısından önemli olduğunun altını çizdi. Gazetecilik meslek ilkelerinin 4. maddesi bir kez daha hatırlatıldı Medya Etik Kurulu tarafından. O da şöyle: basın yayın organları masumiyet karinesine saygılı olmalı, suçluluğu yargı kararıyla sabit olmadıkça herhangi bir kişiyi suçlu ilan edecek yayın yapmaktan kaçınılmalıdır. Yargı süreci devam eden davalarda iddialar ve savunmalar adil ve dengeli biçimde aktarılmalıdır diye bu ilkeye uyulması çağrısını da yaptı. Öte yandan bazı gazetelerin konuyla ilgili haberlerinde iddialara konu olan, ilgisi olmayan aile bireylerinin isimlerini yer vererek basın meslek ilkelerinin 5. maddesi olan zanlıların, sanıkların ve mahkumların yakınları işlenen fiille açıkça ilgili bulunmadıkça ve olayın doğru anlaşılması için gerekli olmadıkça teşhir edilmemelidir İlkesini de ihlal ettiğini kaydederek basın yayın kuruluşlarını hassasiyete davet etti. Yani onu da gördük. Evet, Medya Etik Kurulu böyle bir uyarı yaptı. Maalesef hiç ilgisi olmayan, yani mahkemeye çıkarılmayan, olayla ilgisi olmayan ama sırf akrabasıdır diye bazı insanları da maalesef bu olaylarla ilişkilendirerek haberlerde yer verdi bazı meslektaşlarımız. Bu daha da ileri bir hak ihlali, bu daha da anti etik bir durum. Bunu da hiç yapmamak gerekir. Kaldı ki biz mahkeme koridorlarında yürüyen, mahkemeye çıkarılan insanlarla ilgili hassasiyet duyulmasını rica ederken onların akrabalarına, ailelerine, yakınlarına kadar uzanan bir linç haber yöntemi tercih ediliyor. Bunun da hiç olmaması gerekir. Evet, bu hafta biraz güncel bir konuya girdik. Genelde güncel olmayan ama önemli konuları sizlerle konuşuyorduk. Ancak çok konuşulduğu, bizde bu konuda çok sorular sorulduğu için bu konuya da yeniden podcast'imizde değinmek istedik. Yeni bir podcast'te yine sizlerle buluşmak ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın.